Burası benim yılbaşı çiçeği köşem arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerimi bu köşede bakıyorum. Evimin bir köşesi serin, soğuk bir yer. Havadar, aydınlık. Böyle evin içerisinde pencere ya da balkon önünde balkonun perdesini açıyorum. Bunlara güneş ve ışık gelsin diye. Havadar, soğuk, serin bir yeri sever, aydınlık bir yeri sever yılbaşı çiçekleri. Bununla ilgili videom var. Şu anda yayında olacak. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız videolarımdan daha rahat haber alabilirsiniz arkadaşlar. Haftada bir kere su veriyorum. Vitaminlerim var. Vitaminlerimi de videolarımda paylaşıyorum. Az önce belirttiğim gibi kanalımı ziyaret edip vitaminlerden haberdar olabilirsiniz. Vitaminler vererekten pıtır pıtır tomurcuk ve çiçek açmasını sağlıyorum. Ayrıca büyümeyen yılbaşı çiçeklerini de bu şekilde tazecik yapraklar çıkartarak büyümesini sağlıyorum.